Selam herkese, Serdar Başkan ben, süper video ile karşınızdayım. Bu videoda basit malzemelerle ilginç, temiz, verimli bir kamp ocağı yapacağım. Şimdi bu kamp ocağı için öncelikle böyle bakır bir boruya ihtiyacımız var. Klimacılarda ya da bu tür malzemeler satan yerlerde bulabilirsiniz. Bunu uygun ölçekte kesiyorsunuz, sonra bir silindirin etrafında dolayarak şöyle bir şekil elde ediyorsunuz. Metal kapaklı bir kavanoza ihtiyacınız var ve biraz da saf alkole ihtiyacınız var. Düzenek şöyle çalışıyor, bu kamp ocağı şöyle çalışıyor. Bakır boru ısınıyor, içindeki alkol buharlaşıyor ve buhar ortasına deleceğimiz bir delikten bobinin içinden çıkıyor ve güzelce yanıyor. Gayet temiz, kokusuz. Yani kapalı mekanda da yapabilirsiniz ama dökülürse, saçılırsa yangın çıkarabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Onun dışında gayet güvenli ve verimli. Çok az alkolle saatlerce yanabiliyor. Bunu ben videodan önce birkaç örneğini yaptım. Gerçekten verimli ve temiz. Üzerinde yemek pişirebilirsiniz, su ısıtabilirsiniz, aydınlanma için kullanabilirsiniz ya da ne bileyim çay kahve falan yapabilirsiniz. Güzel bir kamp ocağı. Şimdi öncelikle bu bobini uygun noktasından keseceğim yeterli olarak. Bunun için özel aletler var bunu kesmek için ama ben bir yan keski kullanıyorum bunun için. Şuradan kesiyorum, ucunu da büzmüş oluyorum böylece ki şöyle göstereyim. Ucunu şöyle büzdüm. Az sonra bunun içine metal tozu koyduğumuzda o tozlar dışarı çıkmayacak. Şimdi burada benim alüminyum tozum var. Bunun için kum ya da daha böyle ince taneli tuz vesaire gibi şeyler kullanabilirsiniz. Sert tanecikli şeyler. Bakırı bükünce bu yassılaşıyor. İçine dolduracağımız madde onun yassılaşmasını engelliyor. Şimdi bunu güzelce doldurayım. Bakayım, burası kapalı. Bunu daha önce bir deney için almıştım. Termit yapmıştım. Şöyle bir huni gibi bir şeyim var. Pasta kreması sıkacağı aslında. Bunun içini güzelce dolduruyoruz. Akışkan bir şey olması önemli. Evet, şu an içine doluyor. Arada böyle tık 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 yapıyoruz. Bu tür işlerle ilgili olanlar için harbiden nasıl diyeyim çok çekici bir şey. İnternette pek çok örneğini görmüştüm bunun. Biraz daha dolduralım. Yani daha büyük çaplı bir boru da kullanabilirsiniz ama bu yeterli oluyor. Arada da böyle tık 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 diye vuruyorum. İçine koyduğunuz tanecikli madde iyice otursun, bütün boşlukları doldursun diye. Sonra şu ucunu tekrar büzüyorum ki koyduğumuz şey dışarı akmasın. Evet, iki ucu da tıkalı. Şimdi uygun boyutta bir e, boru alıp bunu bükeceğiz. Kavanozun ucuna girmesi için birazcık şey bırakacağız böyle. Evet, şöyle dolamaya başlayalım. Yani bu bakır boruları bükmek için yaylar da var arkadaşlar. Özel amaçlı yapılmış. Onlardan da kullanabilirsiniz ama pahalı ve bir kere kullanacağınız bir şey için fazla pahalı olacağı için. Yani sürekli kullanacaksanız alabilirsiniz.
Şimdi şu şekilde oluyor. Daha sonra bunları biraz birbirine yaklaştırıyorsunuz. Evet. Yani tam olarak şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Uçlarını eşit boyutta keseceğiz şimdi. Zaten içinde metal tozu da var. Onu da dışarı boşaltmamız gerekiyor. Şöyle birbirine yakın olursa daha iyi olur. Şimdi bakır bükme yayı bu. Çok teşekkür ederim Yeşim Hanım. Ee, normalde işte bu buna ince geldiği için bu videoda kullanmadım. Ekstra almam gerekiyordu buna uygun ölçüde. Ama bunun küçükleri de var. Alıp bununla sarabiliyorsunuz. Borunuz yamulmuyor. Gayet yuvarlak bir şekilde ezilmeden büzülmeden kıvrılıyor. Ama yoksa ki buna para vermek istemezsiniz. Bakır işleriyle uğraşmıyorsanız, klimacı değilseniz ya da tesisatçı değilseniz her neyse. Ee, içine toz dolduruyoruz ki büktüğümüzde boru kırılmasın. Çünkü içi dolu olmadan yaptığınızda destek alamadığı için büktüğünüz yerden kırılabiliyor, ezilebiliyor, yassılaşabiliyor. Bu istediğimiz bir şey değil. Tamam. Şimdi şuralardan bunları keseceğim. İçindeki tozu dışarı çıkaracağım. Sonra şuradan bir delik deleceğim. Evet, şimdi şurayı da bir keselim bakalım. İçi dolu olduğu için şey yapmak istemiyor. Direniyor bana ama ben onu keseceğim. Tamam. Şöyle bir penseyle açalım şimdi ucunu. Bunları geri boşaltıyoruz. Şimdi büzdüğünüz noktada şey yapabiliyor. Sertleşebiliyor. O yüzden şöyle biraz vurup evet, şöyle ağzını düzeltiyorum bunun. Az sonra bunun içine fitil sokacağız çünkü. Evet, tamam. Ya eğer bir boru kesme aletiniz varsa, o da şöyle bir şey. Çok rahat edebilirsiniz ama ben paramı kıyıp alamadım. Bir tane alacağım ama. Tam şuradan bir delik delmem gerekiyor. Ortalı yerden alkol buharı buradan dışarı çıkacak ve yanacak. Ben bunun için şu ucu kullanacağım. Çok geniş olsun istemiyorum. Bendeki en küçük matkap ucu iki milimetre çapındaydı. iki milim biraz fazla büyük gibi oluyor. O yüzden şunun ucuyla buraya minik bir delik deleceğim şimdi. Bu yaklaşık bir milimetre çapında, hatta daha da küçük bir delik açabiliyor. Tam şuradan delelim bakalım. Evet, küçük bir deliğimiz oldu. Bakalım. Gazın çıkış hızını, yani tazyikini buradaki delik ayarlıyor. Eğer çok büyük olursa tazyik düşük kalıyor. Burada mum ışığı gibi bir ışık çıkıyor. Çok dar olursa da bu sefer yeterli oranda çıkmayabiliyor ya da çok hızlı çıkabiliyor. O da çok istediğiniz bir şey değil. Tam böyle uygun ayarı bulmanız gerekebiliyor. Ama yaklaşık bir milimetre, bir buçuk milimetre çapında bir delik. Bu kalınlıkta bir boru için ideal. Yoksa zaten olmazsa daha sonra şey yaparız. Ufaktan başlayın, şeye doğru gidin. Yapın, bir kenarda dursun yani. Neyin ne olacağı belli değil yani. Şeyimiz burada. Coil'imiz burada olacak. Bunun içine şimdi arkadaşlar fitil sokmamız gerekiyor. Ya da uygun ölçekte bez, ip, pamuk ip özellikle. Sentetik ipler eriyor çünkü. İnanılmaz arge yaptım bununla ilgili eşim. İnanılmaz çalıştım.
Evet, hakikaten yani şaşkınım ben de.
Şimdi biz izleyicimize karşı sorumluyuz. Arkadaşlar ben gerçekten bunu en doğru şekilde nasıl yapabiliriz diye bayağıdır uğraşıyorum. Çok çeşitli şeyleri var bunun. Versiyonları var. YouTube'da bulabilirsiniz. Şimdi bunu ortadan ikiye keseceğim ama kesmeden önce bir şey göstermek istiyorum. Alkolü emecek olan ve bakırın içinde buharlaştıracak olan şey bu fitil. Bu bir kandil fitili. bir milyoncudan on beş liraya aldım iki tanesini. Bu arada satılıyor bir milyoncuda. Çok bulamam diyordum ama buldum. Şuraya kadar gelecek şekilde parça gerekiyor bize. Yani şu aşağı yukarı tam şurasına gelecek yani. Bir tarafı buradan, bir tarafı da buradan buraya kadar gelmesi gerekiyor bunun. Tabii bunu bu boruya uygun şekilde kesmem gerekiyor. Biraz daraltacağım. Evet, şimdi bunu makasla da yapabilirsin ama maket bıçağı benim kolayıma geldi. Bunu inceltiyorum. İyi gibi. Dedim, bunun yerine bir ip falan da kullanabilirsiniz. Ama pamuk olması önemli. Ya bu sonuçta bu iş için yapılmış bir madde. Bunu aldık. Güzelce kıvırıyoruz. Ucunu biraz ıslatabilirsiniz. Burada ben alkolle ıslatacağım. Hı? Evet, şimdi bunu buradan ıslattım. Sokabildiğimiz kadar sokacağız şimdi. Umarım çok kalın olmamıştır. Şöyle döndürerek ittirirseniz giriyor. Girmediği noktada bir çubukla şey yapabilirsiniz. Bir telle itebilirsiniz. Yani yeterli uzunlukta olmuş gibi. Biraz daha ittirelim şöyle.
Ne yapıyor bu arkadaşlar? Kıyam kıyamet hazırlık
İstifçiler mi? Kıyamet hazırlıkçıları arkadaşlar, yani bir atom bombası şeyi, nasıl diyeyim, nükleer savaş, zombi istilası, işte düşman işgali vesaire diye buna hazırlık yapıyorlar.
senaryosu.
Amerika'da çok var bunlardan. Yani işte gıda stok diyorlar, silah stok diyorlar. Biz Türkiye'de bunu yapamayız, gel yapmayalım da zaten. Silah stok diyorlar ama böyle şeyce, nasıl diyeyim, manyakça stok diyorlar. Yani adamın üç sene yetecek yemeği var mesela yani. Jeneratörler, piller, maskeler.
Evet arkadaşlar, bu şimdi şöyle bir şey oluyor. Bu fitiller yaklaşık şuraya kadar geldi. Bunlar ne işe yarayacak? Şeyi, yakıtı çekip borunun içine taşıyacak ve borunun içinde buharlaştıracaklar. Şimdi de şöyle bir şey yapacağız. Bunun üzerine iki tane delik deleceğiz. Bunları buradan sarkıtacağız ve dünyanın en iğrenç kokulu yapıştırıcısıyla bunları buraya yapıştıracağım. Sıvı conta kullanabilirsiniz. En temiz arkadaşlar benim size önerebileceğim şey egzoz e, contaları var. Egzoz tamir macunları var. Bunları kullanmak. Yani burada en kral sıvı silikon iki yüz üç yüz dereceye kadar dayanıyor. Ondan sonra kendini bırakıyor. Ama egzoz contaları bin yüz bin iki yüz dereceye kadar dayanıklı diyorlar. Egzoz contasıyla yapabilirsiniz. Sağlamcıysanız, ben burada şu an göstermek için yaptığım için zaten çok uzun süreler kullanmayacağım. Uzun süre kullanınca bakır eriyor, şey oluyor, ısınıyor. Isınınca onu tutturduğumuz contayı şey yapıyor. Nasıl diyeyim? Onu da eritiyor. Sıkıntı yok. Ha bu arada alkol patlamıyor arkadaşlar. Patlayan bir şey değil. Yeterli havayla karışmazsa, ki bu kabın içinde yeterli havayla karışmıyor. Yani güvenli, sağa sola dökmezseniz, çünkü dö- dökerseniz yanıyor, parlıyor. O başka mesela, ama patlamıyor. En azından öyle bir şeyimiz var. Şimdi bunu yerine koyalım. Ha bu raşo ocağı da aslında güzel olurmuş biliyor musun şey için. Ama hava kaçırıyor. Hava kaçırmaması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü alkol buharının havanın içinden, yani bu sefer ne yapıyor? Geri tepiyor. Kabın içinden dışarı çıkıyor. Alkol buharının sadece buradan dışarı çıkmasını istiyoruz arkadaşlar. Bu delikten. Evet. <clears throat> Açtım. Senden yardım isteseydim şey olurdu değil mi? Şimdi arkadaşlar buradan tam buna uygun boyutta delikler açacağız. Şuradan şeyimi çıkarayım. Buradan deleceğim. Diğerini buradan deleceğim. Dünyanın en kötü yapıştırıcısı arkadaşlar. En kötü derken sağlam bir yapıştırıcı, ucuz bir yapıştırıcı ama çok kötü kokuyor. İtalyano yapıştırıcıları. Mükemmel değil mi markası da? Evet, çok geniş delmiyorum. Şimdi bunu başka bir şeyin yardımıyla biraz genişleteceğim. Sonra bunu sokacağım buraya. Evet, tam boru boyutunda. Bunu da. Tabii şimdi önce fitilleri geçireceğim içinden. Yes. Yani fitili sonradan da geçirebilirsiniz. Evet. Evet. Şimdi tamam. Şimdi bunu kavanozumuza uygun bir boyutta yapmak için bir ölçü alalım şimdi. Nereye kadar girsin?
Buraya kadar. Şimdi önce üstünden yapışkanımızı süreceğim. Çok kötü. Hazır mısın buna Yeşim?
O kadar mı kötü ya?
Yani çok kötü kokuyor. Bir maske falan tak istersen. Ciddiyim. Ama olmalısın gerçekten.
O kadar.
O kadar. <laughs>
Vay anasını.
Dünyanın en kötü kokan yapıştırıcısı. Dediğim gibi sıvı contalar kullanabilirsiniz ama bu yirmi dört saatte kuruyor. Yani video için uygun olmadığı için şey kullanıyorum ben. Bu, bunu kullanıyorum. Bu biraz daha çabuk kuruyor. Biraz daha indirebilir miyim? Gerek yok. Böyle güzel. Italiano ya markasına bayıldım. Bu Urfa'da üretiliyormuş galiba arkadaşlar bu arada. Bakayım. Yo, Çin'de üretiliyor. Italiano Chewing gum not only good to join the pieces like ceramics China. China? Ha, Çin'i.
Tamam geç hadi.
China evet. Şimdi two component adhesive beş minute. Bunu hızlı yapmak gerekiyor. Ha, önce beyazı yapayım da. Ne var ne yok buraya sıkıyoruz Yeşim şimdi. Gerçi hepsini de sıkmama gerek yok. Bu kadar yeterli. Bu o kadar kötü kokmuyor. Hatta bu kokmuyor da şu mavi olan ikinci komponent korkunç kokuyor. Maske takmak istemediğin emin misin? Abo! Abo! Nana! Çok kötü. Arkadaşlar hiç abartmıyorum. Gerçekten çok kötü kokuyor. Yok yok, cidden kötü kokuyor. Ben dün şey yaptım yani havalandırdım ettim, kokusu çıkmadı yani buradan. Dediğim gibi bu da çok ısınınca kendini bırakıyor ama egzoz macunu internette yüz liraya falan satılıyor. Alıp kullanabilirsiniz. Sen niye almadın de. Aslında aldım ama gelmedi. Buraya sıvayacağız. Bu çiçekli kapaklar da beni... Bayılıyorum çiçekli kapaklara.
Bunlar benim domates menemen <laughs> domateslerimin kapakları.
Ama ben işte basit malzemelerle yap- yap- yapılabileceğin şeyler yapıyorum. O yüzden basit malzeme. Çiçekli kavanoz kapağı. Bir videoda şey yapalım mı ya Yeşim? Şekerden yakıt yapmayı. Hı?
Var mı öyle bir şey?
Tabii ki var. <laughs> Şekerden yakıt dediğim etanol prosesi Yeşim. Güzelce kurusun. Kuruduktan sonra artık yanması için dua edeceğim. Evet, kullandığımız yapıştırıcı kurudu, sertleşti. Şimdi ilk denemeyi yapacağız. Bunu yakmak için öncelikle bakır borunun iyice bir ısınması gerekiyor. Alternatif yöntemini de göstereceğim. Yani bu pürmüz yoksa elinizde başka bir yöntemle de yapabilirsiniz. Bu şeyli çakmaklar var ya, jet çakmaklar. Onlarla da olur aslında. Bir dakika şimdi bakalım çalışıyor mu? Önce onu görmek istiyorum ben. Şimdi şöyle bir sonra konuşuruz.
Sonra konuşuruz.
Böyle bir ısıtıyoruz önce. Borunun güzelce ısınması gerekiyor. Evet, yine az kaldı. Işıkları kapatsana. Evet, şu an yanmaya başladı. Isındıkça alev de biraz daha büyüyecek ama çok ısınıyor. Deliğim biraz küçük kaldı anladığım kadarıyla. Fazla üflediği için sönüyor. Şu deliği bir genişleteyim hemen. Evet. Fazlaca şeyli oldu. Bakalım. Bir optimum ayar bulacağız ama.
Evet, bunun olmasını istemiyoruz. Fitilleri biraz aşağı çekeceğim. Evet, alev kendi kendini ısıtmaya başlayınca bu sefer boru ısınıyor. Boru ısındıkça da işte ocağımız yanıyor. Gayet sevimli, güzel bir ateş. Evet, fitilleri tekrar ayarladım. Bir daha bir deneyelim. Evet, şimdi boru ısındıkça buharlaşma da hızlanıyor. Buharlaşma hızlandıkça ocaktaki alev daha da büyüyor gördüğünüz gibi. İçindeki alkolün parlamasına endişe edebilirsiniz ama endişe etmeye gerek yok. Çünkü ben birkaç kere alkolü kızgın bakırın üzerine damlattım yanlışlıkla. Herhangi bir parlama vesaire olmadı. Alkol dışarı sızmadığı sürece herhangi bir sıkıntı yok. Bu böyle saatlerce yanabiliyor. Şimdi buraya biraz daha küçük çaplı bir bobin yaptım. Aynı şekilde silikonla yaptım. Şimdi böyle biraz daha küçük bir bobin yaptım. Bakalım bu nasıl yanıyor. Şöyle hemen yakalım. Bir ışıkları kapatalım, daha rahat görürüz. Şunu da yakacağım. Evet, bu biraz daha şey yanıyor sanki ha.
O niye öyle yanıyor?
Hı?
O niye öyle yanıyor?
Araya şey geliyor büyük ihtimalle. Evet, iki tane süper çalışan ocağım oldu. Şimdi şunun üzerine bir tane ocak koymak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Bayağı da ısıtıyor bu arada. Bu arkadaş da gayet güzel bir şekilde yanıyor. Yemek pişirir mi Yeşim sence bu? En azından bir kahve yapar mı? Hı?
Bence yapar.
Nasıl yapacağız? Şimdi mesela bir bardak suyu ne kadar sürede ısıtabiliyor? Bir bakalım. Bu bardak alır mı sence? Bakalım ısıtabilecek mi? Bu arada bir litre alkolün fiyatı, kandil yakıtı olarak satılan alkolün fiyatı herhangi bir şekilde tüketime uygun değil zaten, farklı şekilde tüketime uygun değil. E, litresi dün baktım otuz otuz beş lira civarında. Gaz yağından bahsetmiyorum ama gaz yağı böyle çalışmayacaktır. Çünkü gaz yağının buharlaşma sıcaklığı e, daha yüksek. Sadece alkol konusunda geçerli bir iş. Yani yaklaşık otuz otuz beş liraya bu size saatlerce süren bir şey verebiliyor. Isı ve ışık kaynağı olabiliyor. Benzinden falan daha dayanıklı. Akaryakıtlar bir süre sonra niteliklerini kaybediyor, jelleşiyor.
Ha.
Özellikle benzin çok uzun süre beklerse bir yerde stokta jelleşebiliyor, yanmıyor. Ee, ama alkolde öyle bir sıkıntı yok. Kapağı açık kalmadığı sürece. Ya bunun için ille pürmüz olması gerekmiyor. Küçük metal bir kapağın içine birazcık e, saf alkolü koyup şu altına yerleştiriyorsunuz. Onu yakıyorsunuz. O boruyu ısıtıyor ve bir süre sonra aynı şekilde yanıyor. Aynı mantık.
Bu kaynadı gibi Yeşim. Bu arada bu e, İran yapıştırıcısı. Yani o az önce kötü kokulu yapıştırıcı gayet güzel bir yalıtım sağladı. Silikon hiç uygun değil. Silikon hemen tekrar cıvıklaşıyor. Ama bu ısınmasına rağmen sıkıntı olmadı. üç yüz mililitre suyu altı yedi dakikada tamamen kaynattı. Görüyorsunuz şu an kaynıyor. Bununla yemek pişirebilirsiniz. Kahve yapabilirsiniz. Çay yapabilirsiniz. Gayet verimli.
Yumurta pişirir mesela.
Yumurta çok rahat pişirir canım.
Aynen.
Suyu bu kadar kaynattığına göre yumurtayı da pişirir.
Aynen.
Bunun çok daha verimli e, şekilleri yapılabilir. Benim yaptığım bu kadar çalıştı ki bence gayet iyi. Dediğim gibi bu jet gibi olanları var. Onlar dışarı yanan alkol damlacıkları püskürtüyorlar. Bence o bana pek güvenli gelmediği için ben biraz daha böyle sakin sakin yumuşak yumuşak yanan bir versiyon yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Ben beğendim. Ne zamandır yapmak istediğim değişik bir projeydi. Beğendiyseniz like'larınızı bekliyorum. Yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Kanala abone değilseniz lütfen abone de olunuz efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.